Merhabalar, bugün on bir Kasım iki bin yirmi bir Milli Ağaç Dikme Günü. Şu an Hakkari Şemdinli Cumhuriyet Ortaokulu'ndayım. Heripus Çok Sesli Korosu adına bir ağaç dikeceğiz okulumuza. Başlıyoruz. Evet, ağacımızı yerleştirdik. Şimdi kürekle İnşallah vatana millete hayırlı olur. Hayvanlar, öğrencilerimiz faydalanırlar bu ağaçlardan. Bu işlerden de pek anlamam. <laughs> Elime de pek yakışmamıştır ama. Su getirdik mi hocam? Su var mı? Heh. İnşallah solmaz ağacımız. Yeter mi? Tamam. Tamam. Evet, can suyunu da verelim ağacımızın. Evet. Vatana millete hayırlı olsun. Evet, ağacımız tamamdır. İnşallah vatana millete hayırlı olur. İnşallah sizlere örnek olabiliyoruzdur. Hepinize hoşça kalın. İyi günler diliyoruz.